İskenderun'da kaçan angus şehir merkezinde korku ve panik yaşattı. Türkiye'nin et ihtiyacını karşılamak amacıyla yurt dışından ithal edilen ve sevkiyatı İskenderun Limanı'ndan gerçekleştirilen anguslardan biri şehir merkezine kaçınca korku dolu anlar yaşandı. Güney Amerika'dan büyükbaş hayvan ithalatıyla yaklaşık yedi yıldır dev gemilerle İskenderun Limanı'na getirilen angusların kamyonlara yüklenmesi ve sevkiyatı sırasında zaman zaman kaçışları gündeme geliyordu. Bugün de sevkiyat sırasında kamyonlardan kaçan bir angus şehir merkezine kadar gelerek burada birçok kişiye korku dolu anlar yaşattı. Bazı vatandaşlar küçük çaplı yaralandı. Trafik polisleri, zabıta ekipleri ve yayalar yoğun araç trafiği içerisinde yönü belirsiz şekilde ilerleyen angusu dikkatle izlerken hayvanın bir anda sağa sola koşması paniğe neden oldu. Bir zabıta memurunun yanından hızla geçen angusun hareketleri bölgedekilerin yüreklerini ağzına getirdi.
Sıyırdı vallahi.
Yetkililer angusun kontrollü şekilde yakalanması için çalışma başlattı.